Kadınca TV'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanı operatör Doktor Umut Suadiye. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Super Fox Eye ameliyatı nedir? Hemen onunla başlayalım.
Tabii aslında Super Fox ameliyatı 4 tane farklı operasyonun bir kombinasyonu, eş zamanlı.
Bildiğimiz badem göz, Bella Eyes falan onlardan farklı mı?
Onlara 2-3 tane daha ameliyatın eklenmesi olarak kabul edebiliriz.
Süper. Nasıl bir şey?
Şöyle dışarıdan görünmeyecek şekilde saç içerisinden yaklaşık 3 santimetrelik bir kesik yardımıyla, hani insizyon ile burada SMAS dediğimiz yüzün cildin altındaki o cildi asıl sarkmayı sağlayan fasya, dokunun altına giriyoruz ve 4 tane farklı operasyonu aynı anda gerçekleştirebiliyoruz.
Nedir o dört operasyon?
İlki kaş kaldırma.
Evet.
Hastanın talebi doğrultusunda bazı hastalar kaşı kenardan kaldırmak istiyor özellikle.
Ha ha. Ha ha. Tabii ki.
İkincisi şakak germe, temporallift dediğimiz.
Hı hı.
Evet, kaşı böyle şakağı yukarı doğru kaldırabiliyoruz. Üçüncüsü foxeye, yani badem göz operasyonu dediğimiz gözün bu şekilde içeriden endoskopik yöntemle kalıcı olarak ama cerrahi olarak, yani iplerle vesaire değil.
Hı hı. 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 Anladım.
Bu ay ömrü bir ay 6 ay olan bir operasyon değil.
Anladım. Bu bir cerrahi prosedür, bir ameliyat.
Evet, bir ameliyat.
Bir ameliyathanede yapılıyor.
Genel anestezi altında tam teşekküllü bir hastanede yapıyoruz.
Evet, yani böyle medikal, kozmetik öyle bir şey değil bu. Tamamen bir cerrahi operasyon.
Evet, evet.
Hani bunu buradan da söyleyelim çünkü hani ipler mipler bunların hepsinin bir süresi var, belli bir zaman dayanıyor falan. Onun da gerekliliği vardır ama peki ne kadar kalıyor bu ameliyat?
Hastayı biz burada aslında 10 yıl geriye götürüyoruz.
Hı hı.
Dördüncü basamağı da ekleyeyim burada müsaadenizle hemen.
Hı hı.
Dördüncüsü de özellikle orta yaş grupta hepimizde bulldog bölgesinde bir fazlalık, nazolabial bölgede bir derinleşme ve bu jawline hattında cilt yavaş yavaş aşağı.
Hı hı. Evet. Evet.
Aslında yaşlanmadan kastımız zaten yüzün üst kısmındaki hacim yetersizliği ve hacmin daha çok aşağıya doğru inmesi.
Sarkma tabii ki. Hı hı. Aşağıya. Hı hı.
Biz bunu orta yüz germeyle eş zamanlı, yani yüzü aslında şu eksende, vertikal düzlemde, yani dik olarak yukarıya doğru kaş, şakak, badem göz ve orta yüz olarak yukarı taşıyoruz.
Hmm. Anladım. Orta yüz.
Hepsini.
Hmm.
Orta yüz ve şakak germe olmazsa olmazı bu ameliyatın.
Süper Fox Eye olması için.
Evet, evet, olmazsa olmazı. Çünkü biz hastanın yüzünü ne olursa olsun yukarı taşımayı istiyoruz.
Anladım. Evet.
İkinci olarak da hastamız talep ediyorsa badem gözü, onun da dereceleri var tabii. Bazı hastalar daha hafif, bazı hastalar daha iddialı, Bella Hadid gibi bir
Tabii. Hı hı. Hı hı.
göz yapısı istiyor. Bazı hastalarda da kaşı talebe göre arttırıp yani yukarı kaldırabiliyoruz. O da biraz da hastanın talebi ve arzusuna göre değişiyor.
Hmm. Yani aslında Bana çok mantıklı geldi hepsinin bir arada yapılması. Yani böyle bir cerrahi prosedür, çünkü bunun bir iyileşmesi var, tabii ki bir acısı var, ağrısı var falan. Hani kişiden kişiye değişir ama yaptırmışken hepsini yaptırmak. <laughs> Ben olsam ki ileride yapacağız tabii ki. Girmişken hepsini yapın derim, aradan çıksın.
Onur duyarız. Bu ameliyat çok ağırlı bir ameliyat klasifikasyonu değil.
Hı hı, hı hı,
Normalde kadınlarda altın oranda gözün iç bileşkesi dış bileşkesinden 2 milimetre daha içeride olması gerekiyor.
hı hı. Evet, şöyle bir açı olması gerekiyor.
Evet, sizinki çok güzel görünüyor.
Ha, ha.
Bu şekilde olması gerekiyor.
Ha, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Benim de zamanla ihtiyacım olacak ama tabii bir noktada. Ha, ha.
Bu sebeple biz o 2 milimetrelik görüntüyü sağlayıp yüze daha genç, daha diri, daha dinamik bir yapı kazandırıyoruz.
Tabii.
Kalıcılığı 10 ila 15 yıl.
10 ila 15 yıl.
Yani
Kendinize iyi bakarsanız, zararlı alışkanlıklarınız olmazsa, değil mi?
mesela evet, çok daha o tabii doğal yaşlanma süreci, onu hastanın artık yaşam tarzı belirliyor.
Kesinlikle. Tabii ki. Tabii ki. Peki şunu merak ediyorum. Bunun belli bir yaşı var mı? Çünkü şimdi artık estetik operasyonların yaşı da çok düştü. Yani herkes böyle şeylere çok özendiği için sosyal medyanın da desteklemesiyle. Bunun belli bir yaşı var mı? Çünkü bazen yani 30'larında bir kadının da orta yüzü çok düşük olabiliyor ki arkadaşlarım var bu operasyonu yaptırıp memnun da kaldılar çok. Belli bir yaş sınırlandırmasını ne düşünüyorsunuz?
Şöyle ifade edeyim, kendi hasta portföyüm ve deneyimime istinaden konuşmak isterim. Genç hasta grubu 18-30-35 arası diyelim, genç hasta yaşıdır.
Hı hı. Daha sarkmamış olan aslında mantık.
Evet, bu hastalarda yani orta yüz germe ve şakak germe tabii ki yine yapıyoruz ama daha minimal ağırlıklı oluyor. Bu hastalar bizden daha çok kaşının kalkmasını ve badem gözü istiyor.
Evet. Gözünün. Hı hı. Hı hı.
Artı 35 hasta grubu. Tabii ki biraz bu kişiden kişiye göre değişen farklı.
Tabii ki.
Ben genel olarak konuşuyorum şu an.
Hı hı.
Bu hastalarda da doğal olarak yüzde bir yaşlanma süreci başladığı için bulldog vesaire bu hastalarda da tabii ki kaş kaldırma ve badem gözü yine tamamıyla isteyebiliyor hastanın, yapabiliyoruz ama genelde bu hasta yaş grubu da orta yüz germe ağırlıklı bir talepte bulunuyorlar.
Hı hı. Orta yüzde istiyor.
Ameliyatın en büyük avantajı iz görünmüyor.
Hı, doğru. Saçını derinin içinde kalıyor.
Çünkü saç çevresinden yapıyoruz. Hasta kadın veya erkek, erkekte bile çok belli belirsiz bir iz kalıyor.
Tabii ki.
Hani kadınlarda hele hele hiçbir iz görünmüyor.
Hı hı. Tabii.
İyileşme süresi bir veya iki gece hastanede yatış öneriyoruz.
Hı hı.
Onun da sebebi ödem giderici ilaçlar vermemiz. Çok ağrısı yüksek bir ameliyat türü değil.
Hı hı.
Tamamıyla ödemlerin gidip ameliyatın oturması 3 ile 6 aydır ama hastamız rahatlıkla sosyal hayatına 10 ile 15 güne dönebilir.
Hı hı. 10 ila 15 gün içinde dönebilir. Peki şunu da merak ediyorum. Şimdi orta yüzü gerdiğimizde belli bir yaştan sonra, yani 40'larında orta yüzü gerdiğimizde aslında çene hattını da kurtarıyoruz bir nebze, değil mi?
Bir miktar kesinlikle evet.
Ama ekstra oraya da bir şey gerekebilir. Yani boyun germe ve alt yüz germe dediğimizde olay nereye gidiyor?
Germe. Şimdi yüz germe ve boyun germe klasik Yıllardır tanımlanmış belirli kriterler olan bir operasyon. Bu operasyonda saçlı derinin hemen önünden kulağa doğru dönerek kulağın da arkasından şöyle bir iz yapıp yüzü lateral eksende yana doğru geriyoruz.
Hı hı. Gizleyerek. Hı hı. Hı hı. Komple de. Hı.
Eğer hastanın yüzü çok yıpranmışsa, yani genelde biz bunu artı 55'li yaşlarda görebiliyoruz.
Hı hı. Tabii ki. Hı hı.
O zaman bu ameliyatı ekstra olarak bunu da kombine edip yana çekebiliyoruz veya sadece bunu yapabiliyoruz. Bu biraz da yüzün yıpranma seviyesi ve hastanın talebiyle ilişkili.
Hı hı. Hı.
Hasta kaşını kaldırmak istemiyor ise, bir badem göz istemiyor ise o zaman tabii ki doğal olarak biz yüz germeye ve yaşı ileri ise tabii ki.
Tabii ki. Hı. Hı hı.
Çünkü buradaki iz biraz daha görünür halde kalıyor.
Tabii. Peki hepsini bir arada yapılabiliyor mu?
Tabii ki.
Hepsini yukarıdan aşağı hepsi bir arada da yapılabiliyor.
Sıklıkla yapıyoruz. Evet, geçen hafta 3 tane yaptık. Aynı şekilde kombine.
Ama genel olarak biraz daha ileri yaş talebi.
Evet, bir de yüzün de biraz dediğin gibi gerçekten ihtiyacına göre ya plastik cerrahide standart yoktur.
Evet.
Artı 18 yaş hastanın, 18 yaş çünkü ameliyat için reşit olma yaşıdır.
Tabii ki. Yani.
O yaşın üstündeki her hasta spesifik olarak kendi içerisinde değerlendirilmesi gerekiyor.
Hı hı. Peki bir de annelik estetiği ameliyatı var. Annelik estetiği dediğimizde neyi anlamalıyız?
Annelik estetiği doğum kaynaklı, doğum sonrasında oluşan kilo alıp veren hastalar için geçerli.
Hı hı. Sırf doğum kaynaklı mı? Evet, yani ona mommy makeover demiyoruz belki ama.
Erkeği de kadını da. Ya şöyle genelde tabii ki en sık sebebi hani obezite ameliyatları daha ikinci planda.
Tabii ki. Hı hı.
Yani oran olarak baktığımızda genelde hastalarımız kadınlar doğum kaynaklı bir vücutta deformasyon oluştuğu için ismi böyle şekillenmiş.
Ama annelik. Tabii ki.
Bu bir tabir aslında. Mommy makeover içerisinde ne var? Bir, meme toparlaması.
Hı hı.
Memenin dikleştirilmesi, büyütülmesi, küçültülmesi vesaire hepsinin ne gerekiyorsa planlanması.
Güzelleştirilmesi diyelim.
Evet.
Hı hı.
İkincisi yağlanma kalan bazı hanımefendiler özellikle doğumdan sonra aldığı kiloyu tam olarak veremiyor.
Evet.
Orada liposuction devreye giriyor. Yağ almak demek. Yağı gerekli bölgelerde genelde 360 derece planlıyoruz. Yani karın ön duvarı, yanlar ve sırt.
Hı hı. Tabii. Tabii.
360 derece bir inceltme. Sonrasında da eğer karının ön duvarında doğumdan kaynaklı yırtık, açılma, atıyorum ciltte sarkma var ise biz bunu germeyle düzeltebiliyoruz.
Açılmam. Hı hı. Orayı da. Onu da içeri.
Evet.
Yani aslında temelde bunlar var ama onun dışında işte kalçada problem varsa falan bunlar da dahil edilebiliyor herhalde, değil mi?
Evet. Aslında son zamanlarda biraz daha genişledi. Genital estetik de çok eklendi içerisine.
Doğru, doğum sonrası.
Vajinal gençleştirme operasyonları da annelik estetiği klasifikasyonuna alındı.
Doğru.
Özellikle normal doğum yapan hastalarda.
Hı hı. Tabii ki.
Ve hastamızın popo kısmında da bir Cilt fazlalığı veya hacimsizlik veya şekil bozukluğu varsa liposuction'da aldığımız yağları çöpe atmıyoruz.
Hı. Oraya koyarak. Aha.
Bir hastanın en kıymetli dolgu malzemesi kendi yağıdır.
Yağı. Hı hı.
Memesine, poposuna, yüzüne, bazen bacak estetiği çarpık bacak bacağına her yere kullanabiliyoruz.
Vücut şekillendirmeyle de birleştirilebiliyor aslında.
Evet, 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 aynen öyle.
Peki ne kadar sonra, doğumdan ne kadar sonra yapılabilir?
Doğumdan önerilen emzirme bittikten minimum 6 ay sonra.
Minimum 6 ay.
Evet, evet.
Emzirme de bitecek. Yani hı hı.
Emzirme bitecek hastamızın memesi çünkü hanımefendiler tabii ki daha iyi bilir.
Tabii ki. Tabii ki.
Emzirme bittikten sonra meme değişmeye devam ediyor.
Ediyor.
Doğumdan sonra da diyelim ki hastamız hiç emzirmedi.
Hı hı.
9 ayda alınan kilo teorik olarak 9 ayda verilir.
Hı hı.
O sebeple doğumdan sonra en az 9 ay sonra yapılır bu ameliyat ve emzirmeden sonra da 6 ay.
Hı. Anladım. Minimum 6 ay sonra yapılabilir. Peki sonrasında iyileşme dönemi nasıldır? Ağrı acı durumu nasıldır? Kişi sosyal hayatına ne zaman dönebilir?
Bizim en sık yaptığımız ameliyatlardan biri.
Hı hı.
2 gece hastanede yatış öneriyoruz bu hastalarımıza.
İşler gitgide kolaylaşıyor. Ben her dinlediğimde işler <laughs> kolaylaşıyor maşallah.
Ama gerçekten böyle. Yani biraz da teknikler ilerliyor, tabii ki teknoloji ilerliyor, ilaçlar değişiyor, anestezi yöntemleri ilerliyor.
Evet. İlaçlar değişiyor tabii ki. Tabii ki. Dikişler değişiyor, her şey değişiyor.
Hastamızı biz ameliyat bitiminde full kombine bir ameliyatta, yani bu tarz 3-4 tane ameliyatın aynı anda yapıldığı bir ameliyatta bile ameliyat bitiminden 2,5 saat sonra yürütebiliyoruz artık.
Hı hı. Hı hı. 3-4 operasyon. Yürütebiliyorsun. Wow.
Yürüyor hastamız. Evet, tüm hastalarımız yürüyor.
Ama işte belli korseler kullanılıyor, ilaçlar kullanılıyor falan gibi bir durum.
Kesinlikle. Her plastik cerrahi operasyonunda burunda bandaj, tampon, işte foxeye ameliyatında yüze sadece bir yine flaster dediğimiz böyle bandajlar koyuyoruz.
Hı hı. Tabii. Ha ha. Bandajlama.
Meme ameliyatlarında sütyen. Ameliyat bitiminde sana hastaya takılmış oluyor.
Tabii.
Bunu 4 hafta öneriyoruz.
Tabii. Hı.
Cerrahi sütyenler hastayı çok rahatsız edecek sütyenler değil.
Değil.
Bildiğimiz sütyen gibi aslında ama tabii ki böyle hani biraz daha böyle cerrahi diyebiliriz.
Ha ha. Biraz daha sert tabii ki. Spor sütyeni gibi diyebiliriz aslında.
Sporcu sütyeni.
Evet.
Evet, çok doğru. Karın germede de yine aynı şekilde karın korsesi. Popo ameliyatı yapıyorsak poponun biraz daha şeffaf olduğu giydirmeli bir BBL korsesi diyoruz buna.
Hı. Anladım.
Brezilyan butt lift operasyonu zaten bunun genel ismi.
Hı. Hı hı.
Popo büyütme yağ ile.
Hı hı.
Orada da bir popo korsesi takıyoruz. Bunun hepsini 4 hafta kullanmamız gerekiyor.
Hı hı.
Hastamız 2 gece hastanede yattıktan sonra genel hayatına geri dönmesi tekrar 10 ile 15 gün sonra çok rahat dönebilir.
Hastanede kalıyor. Evet, süreler ne kadar kısaldı?
Ağır bir iş yapıyor ve çok ağır sporcudur.
Ha.
İş yerinde ağır kaldırması gerekiyordur. Bu hafta hastayı 3 ila 4 hafta bekletiyoruz.
3 ila 4.
Ama masa başı iş yapan, yani 10-15 kilodan fazla ağırlık taşıması zorunda olmayan kişilerde 10 ile 14 gün sonra çok rahatlıkla işe geri döndüğünü rahat görebiliyoruz.
Aha. Kişileri işine gitgide her şey kolaylaşıyor vallahi.
Evet, biraz öyle.
Sizin de ellerinize sağlık.
Gerçekten öyle.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum.
Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.